Geçtiğimiz yılı kapatırken çalışanlarımızın asgari ücret rakamını bir önceki yılın başına göre iki kat artışla sekiz bin beş yüz yedi liraya yükselttiğimizin müjdesini vermiştik. Yapılan artışın istihdamda herhangi bir sıkıntıya yol açmaması için asgari ücret destek miktarını da yüz liradan iki yüz elli liraya çıkarmıştık. Şimdi de özellikle küçük işletmelerimizin bu yükün altından daha kolay kalkmalarını temin amacıyla asgari ücret desteğini dört yüz liraya yükseltme kararı aldığımızı buradan tüm çalışanlarımız ve işverenlerimizle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz iki bin yirmi üçün ilk iş gününü geçen yılın ihracatını iki yüz elli dört virgül iki milyar dolarla kapattığımızın sevincini milletimize ilan ederek açtık. Dün de iki bin yirmi iki enflasyonunu yüzde altmış dört virgül yirmi yedi oranıyla kapattığımızın haberini aldıktan sonra memurlarımızın ve emeklilerimizin maaş artışlarını yeniden bir değerlendirdik. Malum olduğu üzere geçtiğimiz yıl memur maaşlarında yüzde seksen yedilik artışa gitmiş, özellikle Temmuz ayında yüzde kırk ikiye varan bir zam yapmıştık. Enflasyon oranına endeksli hesaplara göre memurlar ve memur emeklilerinin yüzde on altı virgül kırk sekiz oranında S S K ve Bağkur emeklilerinin ise yüzde on beş virgül dört seviyesinde maaş artışı alması gerekiyordu. Memurlarımızın ve emeklilerimizin durumlarını bildiğimiz için bu oranlara razı olamadık. Hazine ve Maliye ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Bakanlarımızla yaptığımız değerlendirme sonunda bütçe imkanlarını zorlayarak memur ve emekli maaşlarında yüzde yirmi beşlik bir artışa gitmeyi kararlaştırmıştık. Bunu da dün katıldığımız memur buluşmasında kamuoyuna bu şekilde duyurmuştuk. Memur buluşmasına giderken bakanlarımıza bu oranı daha da yukarı çıkartacak formüller bulmaları talimatını vermiştik.
Dün ve bugün yürütülen çalışmalar sonunda başka bazı alanlarda fedakarlık yaparak memur ve emekli maaş artış oranını yüzde otuza kadar çıkartabileceğimiz imkanlar sağladık. Böylece buradan memurlarımıza ve tüm emeklilerimize iki bin yirmi üç yılı Ocak ayı maaş artışlarının yüzde otuz olarak uygulanacağı müjdesini veriyoruz. Ayrıca en düşük emekli maaşı tutarını da üç bin beş yüz liradan beş bin beş yüz liraya çıkartıyoruz. Bunların yılın ilk altı ayına ait zamlar olduğunu, yılın ikinci yarısı için toplu sözleşme ve enflasyon farkı göz önünde bulundurularak yeni artışlar yapılacağını da tekrar hatırlatmak istiyorum.